Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İsmim Bahtiyar Altan. Bugün size futbolculuk dönemimde örnek aldığım, severek izlediğim bir futbolcuyu anlatacağım. Türkiye'de kariyerli ve iyi sezonlar geçirmiş bir defans oyuncusunu anlatacağım. Beşiktaş'tan tanıdığımız İbrahim Toraman. Şimdi size onun hayatını biraz anlatacağım. İbrahim Toraman 1981 yılında Sivas'ta doğdu. Futbola Sivas DSİ Spor altyapısında başladı. Küçük yaşta. Burada yetenekli olduğu anlaşılınca Gaziantepspor'a transfer oldu. PAF takımına. Gaziantep PAF takımında oynadıktan sonra aynı ilin takımı Gaziantep Büyükşehir Belediye'ye kiralandı. Şimdi bunları anlatıyorum ama çünkü çok severek izlediğim bir futbolcuydu. Beşiktaş'ta da hayranlıkla izlediğimiz yetenekli bir stoperdi. Gaziantepspor'da Büyükşehir Belediye'de oynadıktan sonra Gaziantepspor'a tekrar geri döndü A takımına. Gaziantepspor'da iyi bir sezon geçirdi 2002-2003 sezonunda. Aynı sezonda Beşiktaş Süper Lig'de şampiyon olmuştu Lucescu ile birlikte. Sezon bittikten sonra Lucescu takımda görmeyi istiyordu ama Beşiktaş'tan ayrılıp Shakhtar Donetsk'e gittiği için Ukrayna'dan teklif geldi İbrahim Toraman'a. Ama İbrahim Toraman Beşiktaş sevdalısı olduğu için Beşiktaş'ı tercih etti.
Bunlar yaşanıyor İnönü'de. Lua Lua ve İbrahim Toraman arasında.
Beşiktaş'a transfer oldu. Beşiktaş'ta da yaklaşık bir 10 sezon falan, 10-11 sezon geçirdi. 250'ye yakın resmi maça çıktı. 19-20 tane de gol attı.
Tümer kullanıyor. Çağdaş, Mustafa, İbrahim Toraman yine ceza sahasında. Birinci direğe bir kafa gol!
Bir kafa yeter.
İbrahim Toraman! İbrahim Toraman kafayı vurdu, Beşiktaş 2-1 öne geçirdi.
Burada da milli takıma da yükseldi. Milli takımda da iyi bir performans gösterdi. Belli aralıklarla gidip geldi. O da hoca kaynaklı. Yani birkaç sıkıntısı vardı, gidemedi. Hocadan dolayı öyle söyleyeyim. Beşiktaş'ta güzel sezonlar geçirdi. İyi top oynadı. Sayısız kupalar kaldırdı. En son emekli olmadan önce de memleketli takımı Sivasspor'da bir sezon top oynamak istedi. Sivasspor'da oynadıktan sonra futbolu bıraktı.
Tabii o zamanlar Beşiktaş'ta oynarken o zamanların parasıyla belli sitelerde, haber kanallarında yaklaşık bir 7-8 milyon euro gibi bir bonservis bedeli isteniyordu. Ama Beşiktaş'ı sevdiği için yurt dışına gitmeyi kabul etmedi. Yani bu 7-8 milyon euro o zamanların parasıyla yani çok iyi, stoper için çok iyi bir para. Yani yaklaşık şu an bu sezonlarda oynuyor olsaydı, aynı performansı sergiliyor olsaydı yaklaşık bir 30-40 milyon euro ederdi gözümde. Bazıları beğenmeyebilir ama ben İbrahim Toraman'ı beğenerek izliyordum. Yani bu kadar. İşte biz de şimdi geldik. Amatördeyiz. Oynuyoruz. Beğendik ama olamadık. Olsun. Sağlık olsun. Kendimden biraz bahsedeyim. Futbola küçük yaşta başladım. Kocaeli Harbi Spor'da başladım. O yılda 3-4 sezon yaklaşık orada geçirdim altyapıda küçükken. İyi hocalarla kaliteli ve çok iyi takımlarda oynadım. Yani yaş gruplarında oynadım. Ondan sonra U14 falan da herhalde Türkiye Şampiyonası'na gitmiştik Yalova'ya. Tabii bunu bazı kişiler bilmez. Yalova'da da Sakarya'nın bir amatör takımıyla maç yapmıştık. Ya işte orada da şans eseri biraz iyi oynadık. O zamanlar iyiydik yani o zamanlar da şimdi eskisi gibi. Ondan sonra Sakaryaspor'dan çağırdılar. Kampa davet ettiler.
Altan. 2009-2010 yıllarında Sakaryaspor altyapısında kadromuza dahil ettik. U15 takımımızda güçlü fiziğiyle birçok zorlu müsabakada kendisi iyi maçlar çıkarttı. Kulübümüze faydalı oldu. Bundan sonraki futbol hayatında kendisine başarılar dilerim. Ahlaklı, dürüst, terbiyeli, hiçbir zaman hiçbir yanlışını arkadaşlarına karşı, bizlere karşı herhangi bir şeyini görmedik. Doğru yolda devam eden bir kardeşimiz. İnşallah bu futbol hayatında muvaffak olur. Kendisine başarılar dileriz.
Yani altyapının antrenmanları falan çağırdılar. Gittik. Tabii ilk antrenmanda direkt tamam dediler. Yani zaten biz izlemiştik de bir daha görmek istemiştik falan dediler. Ondan sonra Sakaryaspor'da bu 15 Akademi Ligi'nde oynadık. İlk sezon her maçta oynadım. Sakaryaspor o zaman o sene 1. Lige yükseldi. PTT 1. Lige. Tabii biz de biraz maddi anlamda rahatlamıştık Sakarya'da. U16'da da oynadık. Ondan sonraki sezon alt lige düştü. Para kalmadı kulüpte. Bizde de para yok. Biz de durmadık kulüpte. Ondan sonra bir çalıştığımız bir abimiz vardı. Bir Denizlispor'a transferimiz oldu. Denizli'ye de gittik. Sezonun ortasına yakın gittik tabi orada, yani 5. 6. hafta oynanıyordu. Sakaryaspor'da birlikte oynadığım yetenekli oyuncular vardı. Şu anda da aktif olarak, profesyonel olarak oynuyorlar. Canberk Özdemir vardı. Sakaryaspor'da şu anda oynuyor. Çok yetenekli bir kardeşimiz. Aynı zamanda güzel bir arkadaşlığımız var. Halen de devam ediyor.
Merhaba, ben Canberk Özdemir, Sakaryaspor'da sol bek oynuyorum. Bahtiyar kardeşime başarılar diliyorum. Bahtiyar defansif anlamda iyi bir stoper. Ayakları fena değil. Topla hücuma çıkmaları iyi, kafa topları iyi. İnşallah Anadolu Spor FK'da yardımcı olur.
Aynı zamanda Erdican Şehit var. O da çok değerli, çok kıymetli bir arkadaşımız. O da şu anda iyi bir topçu. İnegölspor'da oynuyor o da şu anda.
Ben Erdi Şehit, İnegölspor futbolcusuyum. Bahtiyar kardeşimle Sakaryaspor'dan beri tanışıklığım var. Beraber top oynadık altyapıda. Ona ve kulübüne başarılar diliyorum.
Sakaryaspor'da çalıştığım hocalar özellikle Osman Kılıç, şu anda da Sakaryaspor altyapısında hoca, benim için çok değerli, çok iyi bir insan. Halen de görüşürüz, konuşuruz. Benim üstümde çok emeği var. Aynı zamanda çok değerli, çok iyi bir insan. Üstümüze hakkı var. Yani çok sevdiğim bir hoca. Aynı zamanda İsmail Öz var. O da çok iyi bir hocamız. İşte Sakaryaspor'da 3. sezon bazı sebeplerden dolayı ayrıldım. Denizlispor'a gittim. Burada bir sezon geçirdikten sonra Gölcükspor'a geri döndüm. A takımdan Sakıp Aytaç vardı. Hemşerim, aynı zamanda Muşlu. Orada biraz yakındı. Birbirimize yakındık. Tabii ben gittikten kısa bir süre sonra o da başka bir takıma transfer oldu. Arada sırada konuşuruz, görüşürüz. Şu anda Süper Lig'de Denizlispor'da oynuyor. Sadece gelelim. Anadolu SPFK. Asıl konumuz bu. Tamam mı? Ben doğruları anlatayım. Yalan demem. Ahmet olmadı. Asıl meselemize gelelim. Ondan sonra asıl meselemize gelelim. Geçmiş geçmişte kalmıştır. İyi kötü günlerimiz oldu. Şimdi iyi günlerimiz Anadolu SPFK ile olacak. Geçen sezon başı çok değerli başkanımız Sefa Yakut ekibiyle birlikte beni takımda görmek istediler. Bu bana ayrı bir gurur ve şeref verdi. Elimizden gelenin en iyisini yapmak için karar verdik. Bizim için mi oluyor? Evet değil mi? Benim için öyle diyeyim. Para ikinci planda. Hatta hiç plana gelmedi. <laughs> Dur, dur, dur. Bir dakika. Bunu diyenler zaten diyecek ki sen mi biz de bedava yürümüyor diyecekler.
Al onu al.
Ne yapacağım? At sen at. Yerden alıp yiyeyim mi? Koronadan.
Yere düşmedi.
Daha öyle açayım ki şu an o peynir bana şey geldi.
Hani lan beni söyleyecektin?
Yönet Ahmet, onlar biraz daha pişsin. Şimdi vallahi biraz daha pişsin. Allah için dur. Oğlum ortadakiler yan.
Daha fazla pişmiyor oğlum.
Takıma geldik. Gerek yönetim gerek takım arkadaşlarım olsun. Güzel bir ortam vardı. Yönetim elinden gelen her şeyi yaptı ve bu takım için şu anda amatör durmuşken gerekli organizasyonları, gerekli projeleri şu anda yapıyor. Çünkü gerçekten bu takım şu anda, ben çok yer gezdim gördüm ama şu anda bu takım Amatör olabilir ama profesyonel olma yolunda çok iyi bir çalışma içinde. Ve biz de bu sebeplerden dolayı bu takıma gönül verdik. Takım başkanımız, yöneticilerimiz elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Tabii şu sahalar açılsa, amatörler oynansa bizim için daha iyi olacak. Çünkü geçen sene kurulan bir ekip, yani geçen sene yeni bir yapılanma, yeni bir heyet, yeni bir topçu, yeni bir yönetim, çok güzel bir ekip kuruldu. Tam gaz gidiyorduk. İşte korona vurdu biliyorsunuz. Ama amatörler açık değil. Amatörler açık olsaydı hedefimiz, şu anda birinci amatördeyiz ama hedefimiz süper amatör. Oradan Bal Ligi. Oradan sonra Allah büyüktür inşallah. Çünkü ona göre bir altyapı çalışması var şu anda bu takımda. Maddi manevi destek sağlanıyor şu anda takıma. Geçen sezon ligin yine 4. 5. haftası falan gelmiştim. İyi bir takım olduğunu gördüm. Rekabet içinde, hırslı, istekli. Ama takımda özellikle dikkatimi çeken bir oyuncu oldu. Yani o kadar yerde oynadım ama Ahmet Kozluca diye bir kardeşimiz var. Gerçekten hak ettiği yerde değil. Körfez Birlik gibi olsun, işte çeşitli takımlarda oynadı ama şu anda üst liglerde olmayı hak eden bir kardeşimiz. Henüz yaşı genç. 23-24 yaşında. İnşallah o da iyi bir yerlere gelecek. Bu sene takımımıza özellikle katkı sağlayacak oyunculardan bir tanesi. Büyüklerimiz vardı. Ferdi abimiz olsun. Takıma gerekli abiliği yaptı. Elinden gelen katkıyı o da verdi. Yani tek tek isim saymaya gerek yok. Yani herkes çok katkı verdi. Elinden geldiğince iyi oynadı. Eray kardeşimiz genç. Gölcükspor'da kaybolan yeteneklerden bir tanesi aynı zamanda. Diğer arkadaşlarımız da çok yetenekli. Şimdi tek tek sayarsak uzun sürer ama maşallah, çünkü iyi ekip olmasak 3-5 ayda kurulup da bir üst lige çıkamazdık. Böyle inşallah amatörler açılır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu takım 2-3 sene sonra büyük ses getirecek. Kanalımıza abone olun ve projelerimizi izleyin ve destekleyin. Ya gerçekten ben daha kanala abone olmadım ama parayla marayla bir şeydir diye yani param gitmesin diye abone olmadım. İnşallah bu konuşmadan sonra ben de abone olacağım. Askerde olduğum için pek sosyal medyaya giremiyordum. O yüzden askerden de yeni geldim. Bize sponsor olan Tiryaki Sigorta'ya ayrıca teşekkür ediyoruz ve diğer sponsor olan firmalara ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu takım büyük ses getirecek. Bu sesi duyun.